Herkese selamlar sevgili hanımlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum hanımlar. Şimdi bugün sizinle yine yapımı kolay ve çok zarif bir üçgen şal modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Anlatımımı yaparken 2 numara 1.75 milim tığımı kullanacağım. İpim de şöyle Alize Angora Gold simli gri renkli ipimle anlatım yapmaya çalışacağım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden şalımızın yapımına geçelim. Şimdi hemen şöyle küçük bir yuva oluşturup modelimize başlayalım. Tığımı şöyle ipimle kendi etrafında bir tur döndürdüm ve burada bir tane kilit zinciri yapıyorum. Devam ediyorum. Şöyle 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve kilit zincirinin hemen ardındaki zincirime giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum ve halkamızı oluşturmuş olduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Şimdi ipimi de aynı zamanda halkamla beraber yürüteceğim. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Hatta bu trabzanımızı şöyle üçlü yapalım. Kenar kısımları çünkü ilerledikçe biraz böyle kısa kalabiliyor. O yüzden burayı hemen şöyle üçlü trabzanla başlayalım. Bir tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Tekrar aynı yuvanın içine üçlü bir trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi. Şimdi bu yaptığım bakın. Zincirle beraber 3 tane trabzanımız olmuş oldu ya. Bu son yaptığım trabzanın şöyle etrafından girdim. Bir tane ilmek alıp sıkıştırıp uzatıyorum. Doluyorum. Hatta dolamıyoruz burada. İkinci ilmeğimi alıyorum, uzatıyorum. Üçüncü ilmeğimi alıyorum, uzatıyorum. Dördüncü, beşinci, şunu da aşağıdan yürüteceğiz. Sürekli takılıyor. Ve altıncı. 6 tane ilmeğimizi aldık. Tek seferde kapatıp sıkıştırıyoruz. Burada tekrardan bir tanecik zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Yuvamın içine giriyorum. Bir tane daha şöyle üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığım ipime doladım. Yine aynı şekilde trabzanımın içine girdim, uzatıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, Beşinci ve altıncı. Yine 6 tane ilmeğimizi toparladık. Tek seferde kapatıp sıkıştırdık. Şimdi burada bir tane yine üçlü trabzan yaptıktan sonra şu ipimizi alalım yine. 4 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Şöyle biraz geri alalım. Aynı şekilde bu trabzanıma da yine 6 tane ilmek toparlıyorum. 3, 4, 5, 6. Modelimi 3. defa tekrarladım. Şöyle geri alalım. Şimdi bir tane zincir tığım ipimi aldım. Şuradaki gibi yuva oluşturacağız hanımlar. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum yuvama. 1, 2 zincir. Tekrar yuvama üçlü trabzanımı yapıyorum. İlk sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle bir göstereyim modeli. Bakın bu şekilde kenarlarda yuvamız var ve ortada 3 tane modelimiz var. Tığım ipimi aldım. Yuvamın içine girdim. Üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi bir tanecik zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Şimdi şuradaki boşluk var ya bakın. Modelle yuvanın arasındaki şu boşluk. Buraya hatta buradan trabzanı yapıp bir zincir çektikten sonra bu modelimin tepesindeki 4 zincirin içinden 5 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi sık iğne sıramızı yapıyoruz. Bir sonraki sırada artırmamızı yapacağız. İki model arasından bir tane sık iğne. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. İkinci modelimin üzerinden de 5 tane sık iğnemi yaptım. İki model arasından da bir tane sık iğne. Diğer modelime geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bakın şu şekilde sık iğneleri dolandık. İpimi alıyorum. Buradaki yuvamın içine de üçlü bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Şimdi şuradaki zincirimin içine de şöyle girip üçlü bir trabzan yapıyorum. Sık iğne sıramızı da tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvamın içine giriyorum.
Bir tane üçlü trabzan. Şimdi hanımlar, bir tane zincir aldım ipimi. Şimdi bakın şurada bir boşluğumuz var. Yuvamızın hemen yanında. Buraya giriyorum. Bir tane trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tığım ipimi aldım. Trabzanımın etrafından 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmek topladım. Hepsini yine tek seferde kapatıyorum. Bir tane zincir aldım ipimi. Bir altındaki yuvada 5 tane sık iğne var ya, üçüncüye giriyorum. 1, 2, 3. Buradan da bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 4 tane zincirimi çektim. Sarıyorum ipimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve kapatıyorum. Şimdi bakın şurada 3 tane modelimiz var ya. Şimdi burada artırma işlemi yapacağız hanımlar. Bir tane zincir aldım ipimi. Tepedeki bu modelimin ortasındaki üçüncü sık iğneye giriş yaptım trabzanla. 1, 2, 3, 4. Aldım ipimi. Modelimi buraya tekrardan uyguluyorum. 6 tane ilmek toparlıyorum. 3, 4, 5, 6. Kapattım. Bir zincir. Şimdi buradan aynı noktadan bir tane daha model yapacağım. Trabzanımı yaptım. 4 zincirimi çektim. İkinci modelimi yapıyorum. 6 tane ilmek toparlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Kapatıyorum. Bir tane zincir. Tekrardan buradan bir tane daha model yapacağız. Aynı sık iğne tepesinden ama tabii tiftiği izin verirse modelimin. Bakın buradaki 3 tane modelden ortadaki sık iğneden 3 tane daha model yapıyoruz. Şöyle kıvıralım, daha rahat alırız herhalde öyle ilmekleri. 2, 3, 4, 5, 6. Kapattık. Bir zincir. Göstereyim şöyle. Bakın tepeden 3 tane modelimizi yine kurduk. Tığım ipimi aldım. Bir sonraki modelime geçiyorum. Üçüncüsünden. Buraya da model kuruyorum. 6 tane ilmeğimi topluyorum. Kapattım. Bir zincir. Şimdi buradaki boşluktan bir model yaptık ya. Şimdi aynısını bakın şuradaki boşluktan yapıyoruz. Yuvamın yanındaki boşluğa girdim. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Trabzanımın etrafından yine ilmeklerimi topluyorum. 3, 4, 5, 6. Kapattım. Bir zincir. Yuvamın içine yuva yapıyorum. Üçlü bir trabzan, 2 zincir ve yine buradaki zincirimin şöyle içinden giriyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Hafifçe uzatıyorum kenar kısmı kısa kalmasın diye. Bakın ikinci sıramızı da bu şekilde yaptık. Şimdi bu sıranın da sık iğnesini gideceğiz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine yuvamın içine girdim. Trabzanımı yaptım. Bir tane zincir. Bakın modelimin tepesine giriyorum. Burası sık iğne sırası. Alttaki sırayla hiçbir farkı yok. İki model arasından bir tane, model tepelerinden de birer tane. 4, 5, model tepelerinden 5, model aralarından 1. Sona kadar bu şekilde gidiyoruz. Bakın tepede de yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir sonraki sırada da yine aynı şekilde artırma işlemi yapacağız. Bu şekilde ilerleyecek model. Aradan da bir tane, 2, 3, 4, 5, bir tane sık iğne aradan 1, 2, 3, 4, 5. Aradan yine 1. Bakın sona geldik. Son modelimize.
Burada bir tane zincir çekiyorum. Bakın sık iğnelerimizi döndükten sonra yuvanın içine gir. Üçlü trabzan, 2 zincir. Zincirimin içine giriyorum. Bu kenar kısmı şöyle düzgün ilerleyecek şekilde yapıyorum bunu da. Buradan şöyle uzatarak bir tane daha trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi artırma işlemini bir kere daha göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvanın içine üçlü trabzan, bir zincir. Bakın şuradaki aradan 4 tane zincirimi çektim. Bakın şöyle göstereyim. Az çok zaten anlamışsınızdır nerelerden ilerleyeceğini. Şimdi buradan modelimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir zincir. Bakın her birinin tepesinden birer tane buralardan modellerimi kurup geliyorum. Hanımlar bakın modellerimi yaparak ilerledim. Şimdi şuradaki tam ortadaki modelin üzerinden yine artırma işlemini yapacağım. Tam ortadaki sık iğneye giriyorum. 4 tane zincirimi çektikten sonra yine ilmeklerimi toparlıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Aynı yerden bir tane daha model yapıyorum. Modelleri zaten artık biliyoruz. O yüzden birazcık hızlı geçiyorum buraları. Şöyle kıvıralım. 4, 5, 6. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın üçüncü modelimi de yine buradan yapıyorum. Döndürüyorum. Ve buradan üçüncü ve son modelimi de başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve kapat. Şimdi yine tek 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 bakın 1, 2, 3 tane modelimden modelimi kurduktan sonra bir tane de bu kenardan yapacağım. Tam şuradan. Bu şekilde modeli her bir sırasında şu kenarlardan, bakın bu kenarlardan, yuvaların yanından ve bu tepeden 3 tane yaparak artırıyoruz. Modeli bu şekilde ilerleteceğiz hanımlar.
Diğer tarafımız da bu şekilde. Ben biraz daha ilerletilmiş haline çalıştım. Hatta şu kenarları için dedim ya biraz uzun tutun, daralma yapıyor diye. Bakın onda ilk modelimde şimdi farkı anlayacaksınız. Onu da yine aynı şekilde şöyle Alize Angora Gold simli iple çalıştım. Bakın kenar kısımlarını biraz daha şöyle uzun tutmazsanız şu şekilde bir kayma olabilir. Zincirlerinizle yaparken zincir boşluğundan değil de zincirlerin tepelerinden yaparsanız kenar kısmı daha düzgün ilerleyecektir. Bakın ilerletilmiş halimizde bu şekilde olacak hanımlar. Dediğim gibi hep ortalardan ve şuradaki kenar boşluklarından. Bakın hepsini kenar boşluklarından artırdım. Bu şekilde ilerletip çok güzel bir şalınız olabilir hanımlar. Diğer tarafı da bu şekilde. Benim bugünkü modelim de buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.